Selamlar değerli arkadaşlar. Şimdi yine bir takım kısır tartışmaların, kısır bir döngünün içine girdik değerli arkadaşlar. Bir devir kapandı değerli dostlar. Türk Devleti'nin sonuna geldik. CHP'de yani boş hayale kapılmayın. Bundan sonra CHP ya da bir başka parti Türkiye'de seçim kazanamaz arkadaşlar. Çünkü CHP'de bu kafası çalışmayan adamlar, hatta bencil şahsi çıkarlarını en az AK Parti kadar haince kullanan adamlar gitmedikleri sürece, ki bence gitmeleri de mümkün değil, öyle bir ihtimal de gözükmüyor. Dolayısıyla Türklerin herhangi bir seçim kazanması mümkün değil, imkan yok arkadaşlar. Şimdi AK Parti'de, şeriatçılarda, şimdi doğruya doğru arkadaşlar, adamların bir idealleri var, bir ideolojileri var, kafalarında bir devlet yapısı var ve buna sıkı sıkıya sarılmışlar. Türkiye Cumhuriyeti'ni şeriat devletine döndürüp Afganistan ya da Arabistan benzeri bir devlet yapma konusunda and içmişler. Bunun yanında Atatürk'ün kurmuş olduğu modern devleti, laik devleti yıkma konusunda destekçileri çok fazla. Amerika bu konuda çok sağlam destek veriyor. İngilizler çok sağlam destek veriyor. Türkiye'deki tarikatlar ve FETÖ bu konuda and içmiş durumda Atatürk'ün devletini yıkma konusunda. PKK yıllardır mücadele ediyor. Tek hedefi Atatürk'ün kurmuş olduğu laik devlet, anayasanın ilk 4 maddesi. Şu anda mecliste yeterince çoğunluk var. 400'ün üzerinde vekil var Atatürk karşıtı. Dolayısıyla adamlar tam bir ideoloji odaklı, çok bilerek, isteyerek ve yan yanalar saldırıyorlar ve sanırım kazandılar, kabul etmek zorundayız. İsteseniz de istemeseniz de, hoşunuza gitse de gitmese de Türkiye kısa sürede şeriat devletine dönecektir.
Şimdi CHP bu seçimleri kazanabilirdi. Bunu ben gerçekten inanıyorum. Muhalefet bu seçimleri kazanabilirdi. Kafası çalışan 3-4 tane adam olsaydı çok basit, ben bile çok düşük zekamla, bu basit zekamla 3-4 tane öneride bulundum. Bulunmaya çalıştım CHP'ye ve İYİ Parti'ye. Fakat hiçbirisinden yazışmalarım var. Hiçbirisinden ses alamadım. Çünkü arkadaşlar koltuklarına sıkı sıkıya sarılmışlar. Herhangi birinin dışarıdan gelme korkusuyla, yani koltuklarından edecek korkusuyla etten duvar örmüşler liderlerinin etrafına. Kimseyi yaklaştırmıyorlar. Kimseyle görüştürmüyorlar. Belli bilgileri liderlerine sunuyorlar. Dolayısıyla da benim o basit önerilerimi yapsaydı CHP kazanırdı arkadaşlar. Ben daha önce de anlattım. Bu TOKİ konutları ile ilgili 5 milyon kişiye AKP kendi arasında dağıttı ve 5 milyon kişiye ev çıkmadı. Bunlara arsa vaat edebilirdik. CHP'liler babalarının tarlalarını vermeyecekler. Devletin arsasını verecekler bunlara. Ama böyle bir şeye girmediler. 5 milyon kişiye bu arsaları vaat ettiğinde bu 5 milyon insan bu arsaları alabilmek için var gücüyle çalışırdı. Ama CHP böyle bir vaatte bulunmadı maalesef. Onun dışında ekonomiyle ilgili elle tutulur çalışmalar, Türk gençlerine 5 milyon insana iş bulabilecek projeler önerdim. Fakat kendileri Amerikan ya da Avrupa elçileriyle görüşmeyi tercih ettiler. Şimdi bunları yapmadıkları gibi 70 yıldır CHP'nin üzerine abanmış olan Amerika ve Batı'dan ne umuyorlarsa, ne bekliyorlarsa şimdi arkadaşlar artık derli toplu konuşmamız lazım. Yani efendim işte Kılıçdaroğlu dürüst adam eleştir. Ya biz camiye imam aramıyoruz arkadaşlar. Tabii ki dürüstlük önemli ama yetmiyor. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun bir konuya cevap vermesi gerekir. CHP'nin bu konuya cevap vermesi gerekir. Altılı Masa toplantısının ardından Almanya Büyükelçisini neden ziyaret ettiniz kardeşim? Elinizde kağıtlarla elçiye niye gittiniz? Neyi onaylattınız? Ya Süleyman Soylu'ya ağzınızı doldura doldura cevap verin, mahkemeye verin ya da bu konuya açıklık getirin. Avrupa'dan ne umuyorsunuz? Avrupa'dan ne bekliyorsunuz? Yıllarca savaştığımız ve CHP'nin üzerine kabus gibi çöken Amerika'dan ne umuyorsunuz? Türkiye'deki Amerikan üslerini kapatacağız demek yerine Rusya'ya neden laf atıyorsunuz? Amerika'ya cevap vermeniz gerekirken, Amerika'ya tavır almanız gerekirken 70 yıldır bize zulmediyor, CHP'ye her fırsatta darbe yapan, 15 Temmuz darbesini de yapan PKK'ya Kuzey Irak'ta binlerce tır silah veren Amerika'dan ne umuyorsunuz? Beklentiniz nedir? Yani size altın tepside iktidar vereceğini mi umuyorsunuz? Hiç kafanız çalışmıyor. Amerika'nın müttefikleri Türkiye'deki tarikat yapıları, dincilerdir arkadaşlar. Size zırnık koklatmazlar. Onun için boş boş siyaset yapıyorsunuz. Ha, boş yapmıyorsunuz. Kendi koltuklarınız sağlamda. Belediyelerde oradan buradan koltuklarınızı kapmışsınız. Ne Türkiye Cumhuriyeti Devleti, ne Atatürk sizin umrunuzda, ne laiklik sizin umrunuzda. Kenarından, köşesinden, pastanın ucundan tırtıklıyorsunuz ve bunu kar zannediyorsunuz. Bir süre daha yapacaksınız. Ondan sonra onu da yapamayacaksınız. Onun için ya bu elçiye mektup götürme hikayesini açıklayın, kabul edin ya da Süleyman Soylu'ya ağzınızı doldura doldura cevap verin kardeşim. Siz altılı masadan sonra Almanya elçisine niye gidiyorsunuz? Niye gittiniz? Beklentiniz nedir? Ne umuyorsunuz? Ne yapacaklar size? Dolayısıyla da Türkiye içinde siyaset yapın, halkla iletişim kurun, insanlarla görüşün. Ha, geçmiş olsun, bu saatten sonra yapmanızın da bir anlamı yoktur. Ben artık ne CHP'nin ne de bir başka bir partinin Türkiye'de şeriat devleti kurulmadan seçim kazanabileceğini tahmin etmiyorum. Atatürk düşmanlarının Atatürk düşmanlıkları ortaya çıkıp bu ekonomik kaos üzerlerine çökmedikçe siz seçim meçim kazanamazsınız arkadaşım. Sizde o zeka yok, sizde o kapasite yok, sizde öyle bir çaba da yok. Seçim kazanmakla ilgili. Kapmışsınız koltuklarınızı, koltuklarınızı kaptırmamanın peşinde koşuyorsunuz. O heyecanla hareket ediyorsunuz. Yani artık Türklerin Türk devletten iyice uzaklaştırıldığı bir döneme girdik. Türkiye'den de yavaş yavaş önce büyük şehirlerden kırsala, sonra da oradan Avrupa'ya mı olur, Orta Asya'ya mı olur, göç dönemi başlayacaktır. Geçmiş olsun. Şeriat devleti, din devleti, Arabistan'ın kontrolündeki din devleti, Arabistan ve Amerika'nın kontrolünde orta vadede yeni Roma İmparatorluğu'na dönüşecek olan İstanbul, Hatay ve Kudüs'ün ele geçirilmesi olacak olan proje Tayyip Erdoğan'ın BOP eş başkanlığı eşliğinde sürmektedir. Başarıyla devam etmektedir. Dolayısıyla Türklerin artık Türkiye'de işi bitmiştir. Geçmiş olsun. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.